Merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung J beş iki bin on altı incelemesi yapıyoruz. Bu arada en eski telefon. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yeni bir tane akım çıkardım. Bir tane e, ses var. Onu kullanana altı abone veriyorum. Yanlış anlamayın. altı bin abone vermiyorum tabii ki de. altı abone, altı hesapta altı abone. beş hesapsa beş abone veriyorum. Arkadaşlar birinci kullanana altı abone, ikinci kullanana beş abone, üçüncü kullanana dört abone, ikinci kullanana üç abone, birinci kullanana da iki abone veriyorum. Arkadaşlar hiç kullanmayalım. Ve öyle yapayım yesin. Şöyle arka kapağına bakalım. Arka kapağı açılıyor, onu açalım. Şöyle bir tane kameramız, hoparlör ve e, bu arada kız diyelim. Haberiniz olsun. Erkeğim yani. Zaten bir tane bir sürü videolarım var. Ondan bakabilirsin. Bir tane de flash'ımız var. Arka kapağını bir açayım arkadaşlar. Ya da açılıyor bu kapak. Ege böyle yapalım. Nerede açılıyor bu kapak diye. Her gün kapağını açtım. Bazı günler kapağını açtığım için. Şöyle geldim. Şöyle arka kapağına bakalım. Şöyle. Arka kapağı arkadaşlar böyle. Düştü. Düşüyor, bir şey olmuyor. Zaten arkadaşlar benim telefonda düşünce hemen şey oluyordu eskiden. Geçen günler arkadaşlar şarj edince doksan düşüyordu. Yüzde. Ve düştüğünce arkadaşlar telefon şarjı hemen asalıp bir şey yapıyordu, kapanıyordu. Öyle bir hissiyatı vardı. Arka kapağı böyle. Şuradaki Q R kodu göstereyim, numarayı hemen ya da emi telefonu elime gelip duruyor. Şöyle koyalım. Hı? Aslında böyle de kullanıyorum. Bu da beni görüyor musunuz? Bilmiyorum ama beni görüyorsunuz. Annem telefonumla çıkıyor. Bu telefonla çekecek olsak bir tane daha spam atardım. Neyse. Şöyle. Biz de rahat durduk. Biraz komik montaj yaptık. Şöyle bir tane biraz yaklaştırayım.
Şimdi bir tane hoparlörümüz, bir tane de kameramız, bir tane de flaşımız. Flash'ta e, sanki L C D panel varmış gibi gözüküyor. Bir tane bataryamız, Samsung bataryası içinde de boya. Şöyle bu batarya çok güzel bir batarya. Eskiden arkadaşlar iki bin on beş modelinde batarya biraz daha küçüktü. Küçücük bir şey. Şu kadar, şu kadar bir şeydi arkadaşlar. Şimdiki modellerde, yani bu iki bin on modelinde şu kadar. Şimdi bu modellerde de şuraya gidiyor batarya. Sim kart slotu şuraya geliyor. Ama bu telefon eski olduğu için buraya gelmiş. Burada bir tane arkadaşlar sim kart girişimiz var. Bir tane daha var da. Ama oraya kapatmışlar. Niye kapatmışlar bilmiyorum. Ama bir tane videoda öğrenebilirsiniz. Şeyden ben unuttum ama şöyle bir tane video var. Samsung J beş iki bin on altı incelemesi. Fotoğrafında böyle Samsung J beş duruyor. Arka kapağı duruyordu veya kulak kapağı olsa burada kutu duruyor. Şurada Samsung J beş iki bin on altı e, inceleme diye bir otomatik ana ekranı vardı. Yani Samsung J beşteki. Arka kapağını takayım. Tek elle takmak biraz zor oluyor. İki elle takmak iyi oluyor. Biraz sonra yapar ya diye. Aynı o gibi. Sen hatırladınız mı arkadaşlar? Eskiden böyle yapardınız siz. Tabi o zamanlar doğmayanlar, daha hala çocuk olanlar hatırlamaz ama e, böyle biraz daha büyük olanlar hatırlayabilir yani. Böyle telefon kullanıyordunuz. O zaman daha çok gelişmişti. Şöyle çalışıyor telefonumuz. Açılsam bir telefon açılamadı. Bir e-posta gözükmesin. İçerik gizlemiş. Bir burada saatimiz var. Klasik saatimiz işte. Bir kapağım artık. Bir muhabbet bu arada. Neyse açalım. Merhaba. <laughs> Kameramıza bakalım arkadaşlar. Kamera iyi çekiyor. Şöyle evin yeni çekip yoksa gösterelim. Bir arkadaşlar mağazasına çekip geliyorum. Orayı bir göstereyim. Nasıl olduğunu. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. <laughs> Şöyle çektim bir tane e, fotoğrafını.
Şöyle çekti. Biraz iyi. Şöyle bir tane şeyimiz var. Benim gözüm. Ben gözümü kapattım. Zaten geçen gün göstermiştim. Şunun ön kamerası da böyle güzel çıkıyor. Bayağı iyi çıkıyor. Arkadaşlar. Şöyle uygulamalardan şöyle de açabiliyorsunuz. Ses kaydedici var. İstiyorsunuz klasik. Temel. Telefon var ama e, sim kart olmadığı için çal aramıyor. Hava durumu tahmini, saat, kamera, mesajlar, kişiler, ayarlar, hesap makinesi, not, takvim, galeri, dosyalarım var. Bunlar geliyor. Eskiden burada Galaxy N'leri falan vardı ama artık gelmiyor. Bunlar benim uygulamalarım zaten. Sadece bunlar geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor. Galaxy N'leri çünkü kaldırılmış. Bir de Google uygulamaları var. Google nerede? Sen Google, işte Global, Gmail, Mail, tam konulardan Play Store ve Chrome. Microsoft uygulamalarını bilmiyorum. Belki vardı. Belki çıkmıştı. Şöyle arkadaşlar şimdi ayarları biraz gezeyim. Arkadaşlar. Şöyle bir yazılım güncelleme var mı? Bir bakalım. İkinci dün bir kontrol etmiştim. Arkadaşlar. Yokmuş. O zaman bilgilerimden bakalım. Şöyle yan çevirelim sonra. Android sürümü yedi nokta bir nokta bir, Samsung Express sürümü sekiz nokta beş, ana band sürümü J beş on F Q X X X U üç B S F bir. K sürümü zaten burada. Geçelim. Güvenlik yazılım sürümü bu. Şimdi bir çevireyim artık telefon. Şöyle pil bilgileri var. Pil bilgilerine bakalım. Şarj ömrü elli artık gösteriyor. Bir arkadaşlar bir tane şeye uygulama indireceğim. Onu hemen yükleyeyim. Yükleyip geliyorum.
Geldim arkadaşlar. Yükleniyor şu an. Bir de bir fenlik açabiliyorsunuz. Yeni telefonlarda artık silinmiş ama bu eski telefon olduğu için. Bana büyük gelir, size e, küçük gelebilir telefon. Çok küçücük bir şey değil ama biraz benim elime sığıyor. Benim elimde kocaman oluyor. Bir fenlik açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi cihazın özelliklerine bakalım. Açılsın. Biraz sesim arkadaşlar kesik kesik geliyor. Ne oldu? İşte. Çünkü sabah kalktım. Evet, şöyle biraz daha gülmesi için biraz daha kısacağım. Daha çok ineyim. Qualcomm Snapdragon dört yüz dört yüz bir bir on dokuz G hız, yani hız var. Kores dört. Bir Türkçe yapayım şunu. Ayarlar yok mu? Neyse. Şöyle dereceden yani bir şeyden bakalım. Model S M eksi J beş on F Q model Samsung yapımcı. Şöyle buhardığımız yani tam bilmiyorum. Aa, ekran beş bu yirmi he, büyümüş, bayağı büyük, büyümüş. yedi yirmi çarpı bin iki yüz seksen piksel. C P U'na bakalım, sisteme bakalım. Android versiyon yedi nokta bir nokta bir, yani yeni şaşırmadık ama gösterdim. I P level yani I P e, sayısı yirmi beşmiş. Sektörü patch level iki, yani yüklenmiş güncelleme sayısı burada yirmi dokuz on sıfır bir yüklenmiş yirmi on dokuz. Bütün burada da göstermeyeceğim. Aratı iki iki buçuk iki nokta on sıfır. Root Access yani o yokmuş ama ben onu indireceğim. Google e, var, servis var.
Hadi bu güncelleme ne zaman geleceğini gösteriyor. En açık ne sana kadar açık kaldığına bakayım. Ama gerçekten gerçekten olmuş. Yani. Batarya yani e, batarya iyi mi? Evet. Şarjı elli. Batarya yine ana Leon Leon bayağı otuz. E, soğuk olduğunu gösteriyor. Voltage'yi bilmiyorum. Voltage'yi. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Şu ne? Bu ne? Şu Voltage T M R P de sorabilir misiniz? Gösterebilirsiniz. Arkadaşlar. Ha? Termal batarya çalışıyor. Bunlar zaten şeyler. Sensörler. Reklam çıktı. Reklamı göstermemişimdir inşallah çıkmıştı. Hı. Sensörler bir tane şurada, bir tane şurada var. Arkadaşlar ne var bilmiyorum. Şöyle şeyler işte. Dur dur ayarlara girelim. Bir Türkçe yapıp bir göstereyim artık. Ha, eğer Türkçe desteği varsa bir videoyu durdurayım. Neyse. Bir de aramayı ekranına bakalım. Şöyle gidiyorum çünkü artık şey sim kart olmadığı için arama giriyorum. O koltuğu bulmadım. Yastığı buldum. Şöyle. He, izin ver. He. Şimdi size de aktaranlar çıkacak mı? Şöyle bir tane arama ekranımız var. Klavye. Oha. Kapandı. Bu kadardı arkadaşlar. Sizin şahsen düşünceleriniz vardı. Sizin düşünceleriniz nedir? Şu an son olarak şuraya göstereyim. Şurada bir tane e, hoparlör var. Ararken yine görürsünüz. Arkadaşlar. Burada zaten göstermiştik. Şurada Samsung. Samsung yazısı. Samsung'da şu anda A eklenmiyor. A'nın bir tane çubuğu olacak. Samsung ona eklememiş. Herhalde klasik olmasın diye. Hı. Hadi görüşürüz. Bay bay.